Mertciğim, gel boyunu ölçelim. Senin boyunu ne zamandır ölçmemiştik. Belki de uzadın.
Evet.
Değil mi? Hadi gel metremizi alalım buradan. Bununla boyunu ölçelim. Hadi ayağa kalk şimdi. Bakalım boyun uzamış mı Mertciğim? Şöyle. Dur. Sen şunu kafana tut şöyle. Boyunu. Aa! Ne oldu buna?
Yırtıldı.
Aa, bu kopmuş. Nasıl ölçeceğiz şimdi boyunu Mert ya?
Bilmiyorum ki.
Eyvah, ne yapsak acaba, ne yapsak? Ay bu ikiye bölünmüş ya. Nasıl oldu acaba? Ha? Ama boyunu ölçecektik.
Takılıyor mu?
Boyunu ölçecektim ben senin. Çok merak ediyordum. Ne yapsak Mert?
Takılmıyor da.
Eyvah, ne yapacağız ya? Tüh. Aa, aklıma bir fikir geldi Mert.
Ne oldu?
Bekle şimdi, geliyorum.
Tamam.
Geldim. Bak. Metre sakız. Bununla boyunu ölçelim mi? Ne dersin?
Tamam.
Hadi aç o zaman. Aç bakalım. Bakalım metre sakızı geçecek misin? Yoksa aynı mısın Mert? Çok merak ettim. Açabildin mi? Ha?
Daha yeni açıyorum.
Tamam, bekliyorum. Yardım edeyim mi sana?
Ben açabilirim.
Tamam. Hadi aç bakalım, çok merak ettim. Hadi aç aç. Heh. Dur şimdi hepsini çıkarma anneciğim. Ucunu çıkar sadece.
Anne yalnız küçükmüş.
Bakayım. Bakalım aç.
Heh.
Heh. Evet. Aa, içinden de şey çıktı. Neydi bu? Dövme.
Anne.
Aa, taso da çıktı içinden. Evet, şimdi hepsini çıkarma anneciğim. Şöyle ucunu çıkar. Koy.
Tamam şimdi şöyle.
Sadece ucunu çıkar. Dur. Şöyle yapalım.
Şöyle.
Heh. Sen şimdi kalk ayağa.
Tamam.
Ayağa kalk.
Kapat.
Kapatmayalım şimdi. Ayağa kalk sen.
Heh.
Boyunu ölçelim. Kafana koy bunu. Bakalım boyun uzun mu metreden?
Böyle mi?
Evet, uzat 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 uzat. Kafana kadar koy. Heh. Tamam, ben de şimdi aşağı doğru indireyim. Bakalım nasıl olacak. Metre boyun kadar mı yoksa sen mi daha uzunsun? Dur.
Çıkardık. Kaldır. <laughs> Ah, kırıldı mı o da? Mert'cim bu da kırıldı. Ama sen metreden uzunsun biliyor musun?
Hı.
Demek ki bir metreden uzunsun. Aa, ne yaptın? Ne yapıyorsun Mert? O sakız kocaman oğlum, ağzına sokma hepsini. Sığmaz ki hepsi ağzına. Mert ne yapıyorsun Mert? Bak bu da elimde kaldı minik parça. <laughs> Yapma oğlum, hepsi ağzına sığmaz. Ver onu bana, bırak hadi. Bırak. Aa, bak bu kadar kaldı sakız. Senin de ağzın da kocaman herhalde Mert. Bütün sakız ağzına sığıyor galiba. <laughs> Hepsini mi ağzına sokacaksın? He? Oğlum tamam ağzını... Ay konuşamadım da. Bırak bırak. Ağzın şişer oğlum kocaman. <laughs> Yeter yeter bırak. Yeter. Hayır hayır. Ağzın ağrır oğlum. Yanakların ağrır kocaman sakız çiğnemeye çalışırsan. Hadi bırak. Boğazına kaçar, bırakır mısın? Oğlum. Mert lütfen bırakır mısın? Mert lütfen. Aa, sakız da bitti. İnanmıyorum Mert sana. Bırakır mısın? Bırakır mısın? Bırakır mısın? Hadi bırak. Hadi bırak. Hadi bırak. Hadi bırak. Oğlum yeter. Yeter. Yanakların şişti. Yanakların kocaman oldu Mert. Vallahi oğlum boğazına kaçar. Bırak. Bırak bırak bırak. Bırak. <laughs> Aa, iğrenç.
Kocaman sakız yedim.
Ee, iğrençsin Mert. Tamam bırak.
Ben nerede yiyeceğim?
Bırakır mısın? Aşk olsun Mert. Bırak dedim sana ama.
Kocaman bir sürü sakız yedim ya.
Evet. Bütün sakızları ağzına soktun. Ben gidiyorum o zaman, aşk olsun.
Baksana kocaman.
Ama çok iğrenç oldu bu.
<laughs>
Neyse sen sakızını çiğnemeye devam et, tamam mı?